Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? Bir yandan Sefer'in üzüntüsü, diğer yandan Taner'in mutluluğu, öbür yanda Ramazan'ın karmakarışık hali. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Asya ve Ramazan arasındaki çekim Ramazan'a iyi gelecek. Ramazan Asuman'ı unutacak tamamen. Mendil sahnesi de oldukça güzeldi. Bakalım nasıl bir kavuşma olacak? Veysel mendili görünce çok etkilenecek. İşler bir anda çözülecek. Ramazan'la Asuman aşkı tamamen bitecek. Ramazan ve Asya yepyeni bir birlikteliğe başlayacak. Asuman biraz da Ramazan'ın çektiklerini çekecek bir nevi. Ramazan yeni bir aşka yelken açarken Asuman acı çekecek. Dilek'le Taner'in mutlu anları devam edecek. Taner'in annesinin desteklemesiyle de mutlulukları katlanacak. Fakat diğer taraftan Sefer'le kızına da üzülecek. Fakat onların mutluluğu da tabii ki yarım kalmayacak. Bir taraftan ağlayıp bir taraftan güldüğümüz dizimiz bakalım daha nasıl güzel sahnelere, bir taraftan ağlayıp bir taraftan güldüğümüz dizimiz bakalım daha nasıl sahnelerle bizlerle birlikte olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.